Evet. Yunho ne yapıyorsun oğlum? Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ATEEZ'in Paradigm Official M V'sini izleyeceğiz. ATEEZ ilk defa M V öncesinde bir performans versiyonu yayınlamış. Bu bana bir yerden tanıdık geliyor. Nereden diye soracak olursanız, Japon grupları da çoğu zaman böyle yapmaya başladı. Normalde Japonya'nın biraz stratejisi, stratejisi diye biliyorum. Yani genellikle çünkü ben biliyorsunuz her böyle yani ülkeden falan pop'tan böyle özellikle Asya olmak üzere bir sürü video falan çekiyorum. Asya'da bazen yani son zamanlarda yapılıyor. Ya mesela ilk önce M V şey performansı teaser'ını atıyorlar. Pardon, performansı çekiyorlar. Ondan sonra M V teaser M V diye falan gidiyor. Albümse de bu şekilde yapıyorlar falan. Bayağı iyi tutuyor ve farklı bir şekilde oluyor. En sonunda hatta bu şekilde yapmaya başladılar ve bayağı bir patlama oldu. ATEEZ de böyle yapmış. M V teaser'lara atmış. Bu şekilde atmış. Ondan sonra yani performans videosunu patlatmış. Bakalım bu patlak sonucunda ne oluşmuş görelim. <laughs> Daha fazla ATEEZ hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Bu arada Gerilla şarkısı muazzamdı. Hala açarım dinlerim arada. Manyak derecede iyiydi. Yani şarkı genel olarak iyiydi. Bazı yerler o kadar iyiydi ki o geri kalanı da çok güzel yapıyor. Çünkü belli kademelerle oluşuyor. M V'nin verdiği haz falan. O hazı tamamıyla alıyorsun sonuna kadar böyle. Sonlarında falan böyle diyorsun. Wow. Bakalım. İkimashou. Ay. Tamam Yunho. Oy bir dakika. Çok erkeksiz lan. Takım elbiseler falan çekilmiş hocam. Şuradaki takıları çok beğendim. Kardeşim ya bu K-pop bir de hani şarkılar, eminler falan güzel. Dans mas böyle her şey bayağı iyi de stiller falan da böyle çok farklı değil mi ya? Adamlar kendi kendilerine yeni stil yaratıyorlar yemin ediyorum. Yeonsung saçları kısalmış. Bir farklı durmuş. Güzel olmuş ama. Wow! My bias! Ne oluyor lan? Mom? Uf, sarıya bak. Oğlum blond yerine yakışmış lan. Tamam sarı. Ne yapıyor? Oo, Lido. Wow. Bayağı akıcıydı bu arada rap'e. Şarkı çok hızlı. Gerilla böyle lan. Yemin ediyorum var ya. <laughs> Bayağı aktif. Ve sürekli böyle değişmeli bir denge var. Denge, sabit bir denge yok yani şarkının içerisinde. De.
Oo. Oo. Abi bir dakika lan. Japonca mı? Aa. Peki. <laughs> Niye böyle? Yani <laughs> promosyon yapıldı belli oldu. <laughs> Japonlar çünkü böyle böyle demiştim. Abi de Japon mu zaten? Şaka gibi. Japonca, Korece o kadar çok dinliyorum ki bazen böyle farkında bile olmuyorum. Alışmış yani kulağım. Oo. Ne güzel uzattı lan. Ne? Oo. Oo, woo, bite bak. Wow. Oo. You know, ne yapıyorsun oğlum? Kardeşim. <laughs> Yine böyle gidersen tekrar piyasım olacaksın kardeşim, haberin olsun. Pixon. Yeah. Wow, gözlüğe bak. Saç rengi ne kadar iyi lan. Ne oluyor? Çok kaos bu arada şarkı. Performans da öyle. Wow. Wow oğlum. Huu, kardeşim bu bizim lider rap, rap seviyesi ne böyle? Muazzam. Cidden muazzam. Yani benim için böyle ilk beşe falan girer bu arada rapçi olarak. Yani K-pop'ta. O kadar çok rapçi var. Muazzam. Çok böyle yani nasıl desem şarkılarımı solo molo şarkı çıkarsa cover falan çıkartıyor da böyle bir şeyler falan çıkarsa falan böyle çok dinlenir yani. Hatta grup içerisinde mesela yani solo çıkarabilecek böyle kişiler falan desem iki üç tane kişiden mesela yani kendi kendime ayırsam bir tanesini kesinlikle koyarım kendim kesinlikle yani ona göre. Oo, boş. E, iş. Oo, glitch deyince böyle ekranın ak aksamasıydı. Glitch de biraz onu anımsatıyor. İyi. Sakin ol. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Oo. Wow. Woo. Sana gözünde ne var oğlum? Beğenmiş miyim ha? İlginç, lens çok garip lan. Göz make-up'ı da bayağı iyi. Fark, çok farklı göstermiş. Uh! Vay. Bir anda ortaya girmesiyle etrafın alevlenmesi iyiydi.
Paradigm. Oh, oh, oh. Oo. Peki. Peki. İyi. Tamam. Maalesef kez. Yes. Oh. Sese bak. Oha lan. Ne inceydi ha. Oo. <laughs> Beat drop. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Oha. Lensler ne lan öyle, gözlere bak. Oh. Woo! Hey. Wow, yemin ediyorum ben de oğlum lan. <laughs> Kafa sallarken onu bunu yaparken. Keyifliydi ya. Ama çok kar- şeydi böyle. İlk dinlediğimde tamam şu an hani güzeldi böyle patlayıcı yerleri falan, öldürücü yerleri çok sağlam da şey geldi bana, nasıl desem böyle çok böyle kaos, anlatabiliyor muyum? Hani bir şeyleri böyle takip edemiyorum. Yani reaksiyon vermek için bile çok hızlı, öyle diyeyim. Ama bayağı iyiydi. Yani böyle farklı şeylerin olması güzel. ATEEZ zaten böyle yani bir grup, yani bir konu olarak mesela konsept olarak giriyor. Onun böyle iç dallarını falan yok ediyor. Ondan sonra farklı bir konsepte geçiyor falan. Bunu muazzam yapıyor. Mesela Guerrilla bu. Guerrilla da böyle ama Guerrilla'dan bir tık daha hızlı gibi. Anlatabiliyor muyum? Daha deminki verdiğim örnekle alakalı bir şey söyledim. Neyse, videonun sonuna diyelim. Daha fazla ATEEZ hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşürüz.